Evet arkadaşlar, videoyu iki saniye bölüyorum. Arkadaşlar eğer yeni geldiyseniz, yeni gelen ailemize katılmak isteyen varsa aşağıdan iki saniyenin like atıp kanala abone olabilir arkadaşlar. Ee, sağ üstte yüzde yetmiş iki idi. En son yüzde seksen altı idi diye hatırlıyorum. yüzde yetmiş ikiye düşmüş. Bunun için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer sen de yeni geldiysen aşağıya like atıp kanala ana-, abone olabilirsen, senin gibiler bu kanala çok gelince, e, like atıp kanala abone olabilirse bizi öne çıkarmış oluyor ve diğer arkadaşlarınız da bizi izlemiş oluyor arkadaşlar. Eğer bunları yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. iki saniye bekliyorum. Tekrardan teşekkürler. Görüşmek üzere. Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, ben Halil ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yepyeni bir Castle Crashers videosuyla daha beraberiz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar on bin görüntülenmeye özel bir soru sormuştum sizlere. Size e, bir oyun sormuştum. Hangi oyunu oynayalım diye sormuştum arkadaşlar. Siz de bize Castle Crashers dediniz ve iki tane geri zekalı topladım ve bugün sizlerle birlikte Castle Crashers oynayacağız arkadaşlar. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Ne diyorsun lan sen? Göt.
Haydi
Arkadaşlar hazır mısınız?
Ne oluyor? Bırak söylüyorduk oğlum, yürümüyor.
Aa bu bizim, aa, bu bizim şapkalı değil mi lan? Hadi bir gelsene.
Aa orospu.
Bunu, bunu bir dövelim lan, gel. Aa burası çok.
Bak bu da bir orospu.
Yemek vardı ya.
Burası çok. Gel kanka başlayalım çünkü bu bölüm çok uzun olacağı için.
Ne veriyor? Bekle bir Mert ne veriyor?
Oğlum bir gelsenize şu.
Bu.
Beni dinlemiyorlar arkadaşlar, görüyorsunuz.
Benimki de.
Ha.
Al işte. Mert, Mert gibi sülük gibi yapışmışlar lan yere. Aa Mert kalkamadı lan.
<laughs>
Mert kalkamadı yerinden. Mert! Oğlum ikiniz de aynı pet almışsınız lan. Bunun farkında olanlar ben. Bu arada arkadaşlar bu bölüme de bir on like gelirse çok mutlu olurum.
Ha, onu ben onu bırakmaya fark ettim.
Ee, sonuçta Castle Crashers'ta eğlencesini oynuyoruz ve kanalda sevilen ikinci videolar arasında diyebilirim. Ulan bir dursanız ya.
Ay benim canım ne neden gitti lan?
Adamlar adamlar koymuş.
Aa.
Adamlar koymuş.
Oğlum adam abi koyuyor, yarı canım gidiyor benim.
Ha benim de öyle işte. <clears throat> Dur bir
Allah.
Yemek yemek yemek.
oğlum ayvayı ye. Aa dur, para aldım eyvallah.
Allah abatarlı.
<laughs> Burada bir yerde boss vardı lan.
Aa eve gerek.
Bekle burada yemek var.
Gel kanka. Dur kanka ben girmeye çalışıyorum. Evi başına yakayım mı? Oy komboyu izle. O level. E Mert adam level dört oldu.
Evet.
<laughs> Sen neredesin?
Bekle bekle gel, gel, geliyorum ben de geliyorum.
Oğlum bunlar buz atıyor, bir şeyler atıyorlar.
Kanka bunların da özellikleri var.
Buz biber o buz biber.
Beyaz olanlar var ya, onlar büyük kullanıyor.
Bunlar buz biber at.
Ama orospuya bak ya, uzaktan yoruluyor bir de.
Al işte.
Aa, yoruluyor işte. Öllerinize ölüm öllerinize.
Allah! Herkes level altı oldu ama ben iki üç level fark attığım için bunlara.
Benim bu orijinal hesabım değil. Ben bunu silmiştim zaten.
Para benim, para benim.
Al işte. O pet benim arkadaşlar. Karışanı öperim.
Ben arıyorum.
Gene bir döverim.
Tamam dur ikinci de ben alırım.
Tamam lan sen kapış. Sen kapış lan. Bırak Bünyamin kapışsın Bünyamin.
Tamam lan.
<laughs>
Ya ben kapışacağım.
<laughs>
Ben kapış. Oha lan. Öldüm. Aa benimle kapışıyor tamam. Bu pet benim olacak. Oğlum bir salsana lan beni. Lan beni bir salsanız oğlum. Ölüyor mu? Arkadaşlar boss'a saldırabilir miyiz?
Ay ama.
Diğerleri zaten doğuyor. Ay Bünyamin öldü. Bünyamin Bey.
Bilemedim.
Ali onu yere yatır. Onu yere yatırsan ben hallederim.
Bünyamin Bey. Ö vur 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 Bünyamin Mert. Oğlum ikiniz de öldünüz. Bana niye bırakıyorsunuz orta? Aa öldü.
Ha, ha, biri gelip beni
Bünyamin Mert de Mert'e de şimdi tecavüz edecekler.
Aa bak bunlar niye beni kovalıyor?
Ah hacı çok güzel.
e,
Mert bari dayan lan Mert. Allah cezanı versin.
lan biri Allah belanızı vermesin Ali beni yapsana.
Aferin.
Oğlum seni Bünyamin'i kurtarmaya çalışıyordum.
Kalk lan. Allah cezanı. Kalk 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 lan. Öldüm ben de.
Hayır gebereceğim.
Arkadaşlar. Ölüyorum. Ben Bünyamin kalk lan.
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim.
Bünyamin kalk.
Bünyamin amına k***. A F K Bünyamin.
Ya. Ya çocuklar ya. Haydi uyanın.
Bünyamin.
Mert kalk.
Bünyamin
Mert kalk Mert.
Ben geldim lan.
Mert ölüyor.
Kurtar lan beni.
Mert ben de ölüyorum.
Aa, kurtarmıştık.
Ya Mert. Her şey sana bak. <laughs>
Mert beni kurtar, beni kurtar.
Nasıl?
Halil'i boş ver.
Nasıl?
Halil'i boş ver.
Mert nokta kadar canım var ve birisini kaldırmaz. Aga be. Arkadaşlar bu abazalar yüzünden dükkandan eşya alacağız. Salın lan bana.
<laughs> Ben nerede kaldım?
Oğlum param bitecek lan. Mert bir çıkar mı?
Bunlar ben arıyorum değil mi?
Kim alıyor lan? Abi yemin alıyor. Çık lan bana verin lan birazcık da. Tamam ben fullleyeyim de şunu.
<laughs>
Tamam arkadaşlar şimdi öldürebiliriz herhalde düşmanları. Bu abazalar yüzünden. Hadi arkadaşlar devam ediyoruz buradan. Hadi bu sefer alacağımıza inanıyorum. Çocuklar. Dur. Aldım buldum. Vurdum adama. Adam çok... Kanka canavarları öldürmeyin. Onun yerine adamları öldürün. Bunlar tekrar doğuyor. Vuruyorum ben adama. Bayağı
Oğlum alıp götürme lan, bizde bırak.
vuruyorum lan. Allah cezanı vermesin. Muhittin abi neredesin Muhittin?
Düşürdüm düşürdüm orospuyu.
Beni bulur Muhittin abim benim gel. Muhittin abim şuradayım gel.
Ya Bünyamin şunlarla uğraşma.
Oğlum siz yine öldünüz. Neyse Allah'tan bunlar şey almıştı. İksiri alın dedim bunlara. Abi burası cidden çok zor bir park. Ulan. Abi ikidir.
Ama gebereceğiz.
Oğlum şunlara vurmak yerine gitseniz şu adama vursanız ay. Bunlar çoğalıyor diyorum. Ha geliyorlar.
Mert öldü. Nokta gıdım canı kaldı çocuğun. Mert. Aa, level dokuz oldum. Time to stand up. Mert vur öldür onu. Allah aşkına. Mert Bey.
Ya Allah'ın cezası.
Bana, bana vurdun lan az önce. Oğlum bir gelsene lan yanıma. Muhittin abi bir gelir misin lan? Muhittin abi. Muhittin abi bak. Kaçıyorsun. Muhittin abi yapma. Vur vur. Öldür öldür öldür. Az canı kaldı vur.
Daha daha vurdum Metin abi ya. Ya- Yanıyoruz bu.
Muhittin abi. Vuruyorum. Sağ çiğ köfte geliyor mu? Kaçıyor kaçıyor kaçırtma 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 kaçırtma.
Hiç, hiç yok. Hiç yapamaz olsun. Vur şuna vur.
Ya.
Oğlum Allah sizi.
Bünyamin malı. Aa vurdum vurdum arkadan vurdum kırk beş yedi.
Yani dondur Bünyamin. O verme.
Oğlum ölüyor. Neyse Allah'tan beş tane beş tane ekstra aldım ya.
Oğlum geberdik.
<laughs> Sıra, ben daha bir tekini bile harcamadım. Ölüyorum. Arkadaşlar bana da bir salsa. Teşekkürler. O içinden geçtim. Vur. Vurdum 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 öldü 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 çok.
Bünyamin iki tane harcamış oğlum.
Lan nerede adam ha? Vurdum vurdum öldü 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 öldü. Ben aldım.
Yaktım onu.
Ben aldım. <laughs>
Aa.
Allah cezanı versin.
Onu satayım.
Aa işte burayı unuttum.
Aa ben burayı hiç sevmiyorum ya. Amına güzel bir vuruyor bir vuruyor.
<laughs> Kanka yapılabilecek şey. Ya başladılar bunda hortum atmaya. Ah helal Bünyamin vuruyorum. Canı çok low. Ah kafasını kesti lan, kim kesti artık? Mert bir tane adam alamıyorsun.
Ya her adam tek başıma darlıyorum.
Oğlum bu. Tamam öldürün hadi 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 hadi. Video çok uzun olacak arkadaşlar çünkü bu part bayağı bir. Ben yaklaşık yirmi beş yirmi beş dakika bekliyorum.
Ya Allah abazası nasıl götürmüyor ya. Valla.
Bir şey olmaz kanka, onu level up bekliyorum.
Baba.
Tamam gel haydi. Önden ben gideyim ama tamam mı? Ha dur burada.
Benim kaç, benim kaç çağım var lan? Nereden bakıyoruz? Ya hiç sevmedim lan.
Kankacım yukarıda bar var işte. Oradan bakıyorsun. Ha para. Allah'ın cezaları arkadan gelmişler arkadaşlar. Patlatın vurun kırıklar.
Ama ne yapıyorum lan benim pet? Ben benim peti verim lan. Çok tatlı. Bana meyve getirdi.
<laughs> Ulan bu çocuk ikidir level atlıyor lan.
Orospu orospu.
Mert aynı level oldunuz lan. Adam üç leveldi galiba.
Oğlum.
Kardeşim pro olmanın farkı ya.
Pro olmanın farkı mı? Arka, arkadaşlarımın kilini çalayım demiyordu. Kilimi çaldın.
Alın altını.
Altın vardı kardeşim, biz almadık mı? Buraya arkadaşlar büyük bir ihtimal büyük olunca gelebileceğiz. Oraya oraya kanka vursanız bile açamazsınız. Gelin haydi.
Bana yemek ver, bana yemek ver, bana ver.
Aa kırılıyor işte lan.
Kanka kırılmıyor, kırılmıyor, gel haydi. Oğlum gelsene. Aha. Bırakın lan kızları. Abi bir tane yavşak gidiyor lan oraya doğru. Gel lan buraya. Ah ah dayı ne yapıyorsun dayı? Dayı orada bak. Mert bak, benim dayı orada bak.
Ne?
Mert dayı orada.
Ne, ne işi var? Ne işi var oğlum onun orada?
Aa bak dayı. Dayı.
Şu mu?
Aha o.
Şu mu senin dayı?
Dayı ne yapıyorsun dayı? Herifler gitti ki.
Kime geldi bana ya?
Mert git bir cam bas oğlum kendine nokta kadar can.
Oğlum benim
Allah Allah. Boss'a geldik arkadaşlar.
lan meyve falan sanat diyorum.
Bir burada bir beynimizi emcüklesin de araya.
Ay hiç sevmiyorum bunları.
Arkadaşlar beyinleri emcikliyor. Bunlar tabi Bünyamin'in beyni olmadığı için sorun yok Bünyamin'in.
He?
Hı? Lan bana oğlum hepsini bana atıyor.
Bunlar sekmiyor ya. Bunlar sekse çok iyi olur da. Orada bir sekmiyor.
Kanka bunlara ateş verirsen çok güzel olur bak.
Ama veren de yapmıyorlar ki aptal.
Mert ateş et.
Direkt buna gidiyor. Atış bunun işe yaramıyor bak.
Dur bir dakika, ben buna elektrik bassam ne olur? Basamıyorum ki. Bari yerinde bir dursa. Bir vurun.
Bir şey buçuk gelmedim lan ben.
Vurun, kırın, parçalayın aslanlar. Vurma lan.
Abi çekilin önümden, kendimi göremiyorum ya bir süre sonra.
Kendimi göremiyorum, kör oldum. Ha vurma bana. Tamam öldü bu. Bünyamin aptalı büyüye basa basa.
Anladım.
Abi bak gibi.
Abi level yedi oldu lan.
Açamadım.
Artı abi level yedi olmuşsun lan.
Kankacım Bünyamin seni geçecek çünkü Bünyamin kombota daha fazla dalıyor.
Helalsin benim çok da yaşam istiyorum artık üstü.
Siz ne yapıyorsunuz? Ölsen oğlum sen. Sen ne yapıyorsun orada? Sen de öl. Hepinize tek tek mi dalayım? Bunu mu istiyorsun? Arkadaşlar burada da yarasa boss'u var. Yarasa boss'u da tek atıyor. Eğer size dilini değdirirse ölüyorsunuz. Yani emcikliyor kanınızı. Aynı bizim yarasa modu gibi. Vampir Craft. Ne yapıyorsun çocuklar?
Aa öldü bu. Onu da öldür. Öl Aa, evet arkadaşlar geldik sanırım. Evet boss'a geldik. Arkadaşlar kendinizi hazırlayın, ben bir cam basayım kendime.
Ya onu nasıl yapıyoruz işte? D, D tuşlu ama neyle?
Z Z Z tuşuyla. Ya oğlum zaten canım full. Ah. Öldü bu. Benim yaşamıyor bu. Al işte. Arkadaşlar lütfen burada dikkatli oynayalım. Bakın bak bir emcik.
Aa,
Tabi böyle sıçıyor bu arkadaş.
aa.
Allah cezanı versin, zehirlendim. Dur dur vurdurtma vurdurtma bana bana targetlan. Tamam vurun vurun vurun. Targetlandı bana.
Ya ben dondur şunu ama.
İsterseniz biriniz target alsın, ben dokuz levelim. Ona vururum yani. Bana targetla vur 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 vur.
Oğlum ben nasıl zehirlendim ama?
Allah cezanızı versin.
Zehirlendim abi.
Oğlum bir vuramadınız. La vurun şu koduma. Allah cezanı. Öldürüyoruz az kalsın ha.
Oo, hep şeyler ya.
Allah cezanı. O diline var ha. Tamam ben, ben taktiği buldum. Ya abaza ya. Ha burada A F K kalıyor ya. Abi.
Bünyamin dondur şunu Bünyamin.
Aa Bünyamin'e targetlı, vur vur vur.
Allah belanı.
Bünyamin kaçsana. Öldü Bünyamin.
Bünyamin geberliyor.
Bünyamin. Allah cezanı.
Orada
Arkadaşlar bana targetlanmış olabilir. Evet bana targetlanmış, kaç.
anasını.
Kime, ta Kime targetlandın lan? What?
Lan oğlum nasıl öldüm ben?
Allah.
Aman aman ama
Ölüyorum, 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 ölüyorum. Bünyamin de ölüyor.
geberlik.
Arkadaşlar Bünyamin, Bünyamin, abi Bünyamin. Ben sen de ölme.
Bünyamin'i kaldırsanıza lan.
Ben sen de ölme. Bünyamin kalk. Lan.
Bünyamin bok yoluna gidiyor
Allah Allah.
<laughs> Mert, Mert öldü.
şimdi.
Ya Bünyamin ağzını. Lan. Oğlum benim yarasa tut. Ölüyor. Oğlum o ne lan? Dili havada kaldı. Ya ağzına para.
Ya Bünyamin pingi çıkmaya başladı. Anasını.
Arkadaşlar ölüyorum, yardım mı etseniz hani?
Ay bir de biz gebermiyoruz sanki. Baga soktum bunu, baga soktum.
Ha bayağı baga sok. Şey diyor. Ya abi yara sana.
Ve en köşede ben öldüm zaten.
Eee Bünyamin? Nerede öldün oğlum sen?
En köşe ben en köşedeyim. Hayır o duvarın içinde.
Vur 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 vur. Ağzına.
Hayır, hayır en sağda.
Neredesin oğlum?
Orada.
Neredesin?
Ay çok kurandı şu malı.
Ya senin ağzına. Ya Bünyamin öldüğün yere sıçayım ya. Ya da gerçi ha bu vampir sıçsın, ben oraya gidiyorum amına.
Hadi Halil alırsın.
Ne vursana! La vur. Heh. Evet arkadaşlar, bu vampiri kim
Ben en sağdayım.
Hadi bakayım.
alacak? Evet tabii ki de Mert alacak. Başka kimse. Ne yapıyorsun oğlum? Niye vuruyorsun yarası?
Ben öldüm ki.
E, oh party show.
Ben de bir şeyler artadım ağzına.
Abi işte.
Tamam şimdi daha burada. Ee, evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, e, aşağıdan iki saniye like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler, iyi eğlenceler arkadaşlar.
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.